6 lira 70 kuruş olarak açıklanan yaş çay taban fiyatı üretici tarafından makul karşılandı. Ancak artan enflasyon ve girdi maliyetleri üreticileri korkutuyor. Ulusal Kanal'a konuşan Rizeli üreticiler Çaykur'un aldığı çay miktarının az olması nedeniyle özele mahkum olduklarını söyledi. Üreticiler milli tarım politikası çağrısı yaptı.
Gerçekten tarım bir milli güvenlik politikasıdır.
Yaş çay taban fiyatı 6 lira 70 kuruş olarak açıklandı. 30 kuruş da destek verildi. Geçen yıl fiyat 3 lira 87 kuruştu.
Bakıldığında çok kötü olmasa bile çok da iyi sayılamaz.
Rize'de üreticiler endişelerini Ulusal Kanal'a anlattı. Açıklanan çay fiyatının altında alım olmaması için üreticiler çay kanununun çıkarılmasını bekliyor.
Karşı görüşlü olarak üzerine oynamamalı. Devlet bu politikayı baştan alıp sonuna kadar vatandaşı ve ülkeyi koruyacak şekilde götürmeli. Bundan nasıl kurtulacağız? O devletin çay kanununda koyacağı maddelerle kurtulacağız. Her şeyde taban fiyatını açıklıyorsa buna da taban fiyatını koymalı. Taban fiyatın altına çay alımını yasaklamalı.
Özel sektörün üreticiye zararı büyük.
Bundan sonra acaba özel sektör taban fiyatı altına yaklaştığı zaman alım yapacak mı? İşte bu çok önemli. Bir kanun bekliyorduk, çıkmadı maalesef. Mesele şu anda Rize'de taban fiyatı açısından biraz da özel sektör yıllardır yaş açıklanan tabanın %30-40 altında alım yapılıyor.
Çayın başkenti Rize'den milli tarım çağrısı yükseldi.
Gidişat iyi değil, üreticiyiz. Kesinlikle ben 1. İzmir İktisat Kongresi'nin devamını istiyorum. Abi gayet tabii milli tarım ya. Tarım ithal olmaz. Lütfen kendimize gelelim.
Üreticilerden bir an önce hasat yapması isteniyor.
Yani biz Mayıs ayında ne kadar yaş yaprak satarsak devlete, Haziran ayında ki bu Kurban Bayramı döneminde bu para bize dönecek. Onun için üreticilerimiz olgunluğa gelen yaş yapraklarını toplayıp bir an evvel Çaykur'daki kotalarını doldurmaya baksınlar. Ki Haziran ayında izdihama yol açmadan ve özel sektörün eline düşmeden, çay fiyatımız aşağı düşmeden bu sezonu atlatalım.
Rize'de çay temel geçim kaynağı ancak özel sektör emeğin önündeki engel.
344 bin nüfusun 135 bin tane sade Rize ilinden bahsediyorum. Çay üreticisi. 37 yıldır özel sektör var. Yani bu işin başını çekenler diyelim veyahut da idareci durumda olanlar maalesef bu üreticileri mağdur ediyor.
Çaykur'un çay alım kotası sınırlı. Böyle olunca üretici çayı bozulmadan daha ucuz fiyata özele satmak zorunda kalıyor.
Şimdi vatandaş ucuza satmamak için özelden kaçıyor. Kaçınca herkes Çaykur'a yöneliyor. Çaykur'un da günlük işleme kapasitesi 9200 ton. Peki o kapasite dolunca işleyebileceği kadar kota koymak, yani günlük kontenjan uygulamak mecburiyetine kalıyor.
Üretici enflasyona ezilmek istemiyor.
Yani Mayıs'ta sattığım çayın parasını Haziran'da alırım. Ki büyük bir bölümü de Haziran'a kalacak, onu da Temmuz'da alacağım. Yani 3 ay sonra. 3 ay sonra Türkiye'deki enflasyon %70'e kalacak.